Tamam. Şimdi sen bu çatalla çırp bakalım bunları. Tamam mı?
Tamam. Kaşların arasına domdom kurşunu değdi, domdom kurşunu değdi. Bir avcı vurdu beni, bin avcı yedi beni.
Çilem, sen bu şarkıyı nereden biliyorsun?
Annem yemek yaparken hep bu türküyü söylerdi. Ah dedim ağladım, yaremi bağladım, eğdi yar boynun eğdi, Allah kerimsin dedi, hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel, bölme domdom kurşunu.
<laughs> Ne güzel söylüyorsun sen.
Sen bu şarkıyı biliyorsan birlikte söyleyelim mi?
Olur. Nereden söyleyeceğiz?
Bugünüm harap oldu, dünden iyi midir ki, dünden iyi midir ki? Doktor hasta, ben hasta, benden iyi midir ki, benden iyi midir ki?
Ah dedim ağladım, yaremi bağladım. Eğdi yar boynunu eğdi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Bana bak. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel bölme domdom kurşunu. Ah dedim ağladım, yaremi bağladım. Ah dedim ağladım, yaremi bağladım. Eğdi yar boynunu eğdi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Gel gel gümüle gel, derananam. Gel gel gümüle gel, derananam. Gel gel gümüle gel böğrüme dom dom kurşunu. Ah dedim ağladım, yaremi bağladım. Eğdi yar boynunu eğdi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, dom dom kurşunu değdi. Gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel böğrüme dom dom kurşunu. Oh. Oh. <laughs>